Yani medya ötesinde insanlar yazarlara tepki veriyorlar, işte Genelkurmay bildirisine tepkiler veriyorlar.
Yorum yazıyor. Evet.
Ne oluyor? Yani internet medyası bir tehdit mi, bir şans mı bu süreçte?
İnternet medyası e, demokratikleşme yolunda yirmi birinci yüzyılın modern çağın en büyük, en önemli argümanlarından bir tanesidir.
Yani bunu internet medyacısı olarak mı?
Nereden çıkartıyoruz bunu? Bunu, bunu şuradan, nereden söylüyoruz?
<laughs> Yani tirajlar dibe vuracak yani.
Biraz önceki, hayır tirajlar dibe vuracak ama şuradan bakalım. Şimdi biraz önce e, Sayın Petek'in ve Mahmut Bey'in konuşmalarında seçilmiş iktidarların bizler gibi e, çok da fazla etkin olamadığı, işte ya, e, yargıda veya bir takım çete oluşumlarında kullanılan yargıdaki sübap maddeler vesaire çete oluşumlarıyla siyasi iktidarın elinin e, tutulduğu şeklinde bir değerlendirme oldu. Hı hı. Mesela e, yine şu beyaz çarşaf meselesinde biz e, bizim yayın yönetmeni olduğum Gerçek Hayat dergisinde iki hafta önce şu kapakla çıkmıştık biz. Çıkarın artık şu beyaz çarşafı.
Hı hı.
Yani siz birisi kalkıp benim beyaz e, gömleğim var derse, bir diğeri de kalkıp size o beyaz gömleği giydirmek için bir takım çeteler kurar, senaryolar kurar. İnternetin bununla ne alakası vardır? İnternet işte bizim beyaz gömleğimiz yok diyebilmenin, yani teslimiyetçi ruha isyanın yirmi birinci yüzyıldaki dönüşümüdür. Yani bugün şimdi e, gazete ve televizyonlarda sadece haberin aktaran kişi tarafından bir sunum vardır.
Yani kahraman internetçiler darbecilere karşı. Gel giydir giydirebiliyorsan.
Yani o an, o anlamda değil ama şu şekilde.
Evet.
Şimdi gazete ve televizyonlarda meseleyi bir şekilde aktarıyorsunuz.
Evet.
Etkin ve etken olan e, orada haber aktaran kurum. Fakat internette en önemli mesele yorumlardır. Okuyucu yorumları. Orada fiili bir, bir şekilde fiili tepki var.
Feedbackler, geri tepkiler, evet.
İnsanlar okuyucu yorumlarında öyle ilginç noktalara temas ediyorlar ki bir gazetecinin görmediği konulara temas ediyorlar. İşte teslimiyetçi ruha isyan dediğim budur. Şimdi biraz önce biz dedik ki uluslararası sermaye Türk medyasını ele geçiriyor. Türkiye'deki medyanın haber anlayışına baktığımızda Reuters, A P vesaire, vesaire ajanslar üzerine kurulu uluslararası arenada bu ajanslar üzerine kurulu bir mantığı var. İşte internet bu teslimiyetçi ruha bir şekilde daha isyandır. Nitekim bizim yeni faaliyete geçirdiğimiz ilk etapta Türkçe, İngilizce, Arapça ve daha sonra Almanca, Rusça, Farsça ve birçok dilde yayın yapmayı düşündüğümüz time türk nokta com da bu isyanın bir dışa vurumudur. Nedir bu isyan?
Global markete açılıyorsunuz yani.
Evet, şimdi siz bir gazete çıkardığınızda ancak bunu kendi ülkenizde çıkartabilirsiniz. Uluslararası alana yaydığınızda tüm ülkelerde aynı gazeteyi aynı dille çıkartmanız büyük bir fatura size getireceği için, büyük bir maliyet getireceği için mümkün değildir.
Maliyet.
Time Türk'te biz işte bunu söyledik. Türkiye'den dünyaya açılan pencere. Türkiye ve İslam dünyasının hassasiyetlerini, değer yargılarını, varlığını, bütünlüğünü ve dünyadaki e, savunulması gereken konularını tüm dünyaya aktarabilme meselesidir. İşte internet böyle bir kolaylık sağlıyor. Siz bugün e, televizyonda çok ciddi bir şekilde e, biraz önce söylediğiniz gibi uydu yayınları, fakat tek dilden yayın yapabiliyorsunuz. Ama internet öyle değil. Adam bir tuşa basıyor, aynı haberleri e, şeffaf bir e, ön şeyde İngilizce, Arapça, Türkçe okumak ister misiniz diye size soruluyor. Bastığınız zaman tüm dünyaya aynı haberi duyurabiliyorsunuz.
Ama burada yani e, dezinformasyon ya da çöp bilgiler, yani e, yalan haberler, manipülasyonlar da e, beraberinde gelmiyor mu? Yani bir bilgi kirlenmesi, neye inanacağını şaşırmıyor mu insanlar?
Şimdi burada kesinlikle böyle bir şey var. Bu sadece internet için değil, gazeteler için de geçerli, televizyonlar için de geçerli. Ama biraz önce yirmi sekiz Şubat'la ilgili değerlendirmeyi oku, e, yaptığınızda Türkiye on yıl öncesinden çok farklı dedik. Artık millet haberin arkasını okumaya kendini endeksliyor. Bir haber okuduğu zaman sadece ona inanmıyor. Acaba bu haber niye okutuldu, niye yazıldı, bu haber niye amaçlıyor? Biz İletişim Fakültesi'nde e, Mete Akyol'un dersinde haberin arka planını okumak diye bir ders okuduk. Bu haber ne diyor? Hani kelime arasında mesela haber yazım tekniklerinde e, dikkat çektiğiyle iddia etti arasındaki fark nedir? Dikkat çekti. Siz o söylenen söze katılıyorsunuz veya kaydetti de iddia etti de ona katılmıyorsunuz. Bu bir haber yazım tekniğidir.